Evet, T V iki yüz altmış dört izleyenleri, yanımızda Hendek Karate Takımı U yirmi bir Dünya Şampiyonu ile beraber antrenörü yanımızda şu anda. Ee, Nurkan Kayacık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ve Yusuf Eren Temizel, U yirmi bir Dünya Şampiyonu yetmiş altı kilogramda. E, hocam öncelikle size sözü vereyim. E, neler söylemek istersiniz? Büyük bir başarı. E, bu süreci bize anlatmak ister misiniz?
Tabii e, yirmi altı otuz Ekim tarihleri arasında e, Konya'da düzenlenen Ümit Genç U yirmi bir yaş altı Dünya Karate Şampiyonası'nda Hendek Belediyesi sporcularımızdan artı yetmiş altı kilo gençlerde Yusuf Eren Temizel dünya şampiyonu oldu. Tabii bu bizim için e, çok büyük bir gurur. E, Yusuf karateye başladığında altı yaşında başladı. E, onda diğer antrenörlerimiz Ümit Atış, Volkan Karagöz, onların da emekleri çok büyük. Altyapıdan alıp yukarıya kadar çıkardık. Bu bir ekip işi. Belediye başkanımız, mülki amirlerimiz hepsinin desteğiyle beraber işte sonucunu almaya, meyvelerini toplamaya başladık.
Hocam, e, yüz beş ülke olduğunu ve öğrendik.
Evet.
Yaklaşık bin sekiz yüz elli sporcu yarışmış.
Evet.
O e, süreç nasıl geçti? Konya'da bulundunuz. Nasıl bir süreçti?
Şimdi yüz beş ülke, bin sekiz yüz elli sporcu, e, musabakaya katıldı. Yusuf'un kilosunda elli altı ülke vardı, öyle hatırlıyorum. E, Yusuf orada toplamda beş maç yaptı. Bu beş maçın, e, üç tanesini farklı aldı. En son yaptığı final maçını süre bitmeden sekiz sıfırlık bir skorla bitirdi. E, tabii bu isteyince, bu istemeyle oluyor. İlk önce sporcu kendi isteyecek ve çok çalışacak. Yusuf da bunları yaptı. Başarısı karşılığını da aldı.
Peki Yusuf, tebrik ederim öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, senin düşüncelerini alalım. altı yaşından beri yapıyormuşsun bu sporu ve büyük bir başarıya ulaştın. Neler söylemek istersin, düşüncelerin neler?
Tabii istediğim hedefe ulaştım. Şimdi artık önümde daha büyük hedefler koydum. Onlara da inşallah ulaşacağım diye düşünüyorum. Musabakada bu istediğim sonuca ulaş, ulaşınca tabii daha da güzel hissetmeye başladım. Dediğim gibi insan, hocamın da dediği gibi insan isteyince her zaman oluyor. Kafa her şey teknik veya taktik değil. Her zaman beyninle de dövüşmen lazım. Kafa her zaman çok önemli. Motivasyon, gazlama her zaman her şey olarak çok önemlidir. Ben öyle dövüşüyorum çünkü gaz, gaz olarak dövüşüyorum. Gazlayınca dövüşüyorum.
Yani bu şekilde motive ediyorsun kendini.
Hocam, evet, kendimi öyle motive ediyorum. Hocalarım da sağ olsun öyle öyle dövüştürüyorlar beni. Çünkü ben öyle dövüşen bir sporcuyum.
Peki e, sana turnuva öncesi ve sonrasını sormak istiyorum. Öncelikle e, turnuva öncesinde kendini motive etmek için neler yaptın? Ailen sana neler söyledi? Sonrasında şampiyon olduktan sonra nasıl tepkiler geldi? Bu süreç nasıl geçti?
Ya dediğiniz gibi motivasyon olarak ya ailem çok destekçiydi arkamda. Maddi manevi olarak çok destekçilerdi. Onlara zaten çok teşekkür ederim. Yerleri çok ayrıdır. Bu, e, nasıl motive olurum? Ya ben ne bileyim bir iki hafta önceden motive olmuyorum. Maç ne zamansa tarih belli oldum, kafamı o zaman koyuyorum. Öyle motive oluyorum. Düşünüyorum. Maç esnasında ne yapsam, ne etsem. Öyle düşünerek motive oluyorum. Kendi kendime. Maç
Şampiyon olduktan sonra neler söyledi ailen? Nasıl tepkiler geldi ya da çevrendekiler, arkadaşların, çok genç yaşta şampiyon oldun. Kariyer hedefin ne olacak sonrasında?
Yani dediğiniz gibi ailemi öyle yani o gururdan ağlarken, sevinçten ağlarken gördüğümde çok gururlandım. Çünkü yani her bir kişinin yap yani öyle bir gurur yaşatamaz belki de. Belki nasip olmaz. Ama o gurur yaşatmak çok güzel bir duygu. Ve ben aslında tutamadım, ağladım zaten sonunda. Gelen mesajlar arkadaşlarım olsun, ailem olsun, yani çevremdeki arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok iyi desteklediler beni. Ondan sonraki mesajları falan çok gururlandırdı beni. Yani duygulandım demek ki herkes yapınca, çünkü aynısını Ömer abimle şampiyon olduğu zaman aynısını ben de yapınca dedim bir gün inşallah ben de olur diye düşünüyordum. Allah'ım nasıl kısmet etti, oldum. Ailem, ne bileyim yakın arkadaşlarım, arkadaşlarım hepsi böyle mesaj ara, arıyorlar, görüntülü arıyorlar, normal arıyorlar. Çok iyi bir duygu. Çok gururlanmıştım o zaman.
Peki ne söylemek istersin buradan e, hem ailene, arkadaşlarına?
Ya benim, bizi destekleyen ilk önce belediye başkanım Turgut Babaoğlu'na çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Normal Nurkan hocama, Volkan hocam ve Ümit hocama da çok teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdiler. Başka diyecek bir şey yok yani.
Peki Nurkan Hocam, siz ne söylemek istersiniz?
Tabii e, şimdi e, Yusuf hak etti dediğim gibi çok çalıştı, emek verdi. E, tabii bunda e, en büyük emeklerden birisi de ailesinin, yani hem e, teşvik etmesi hem her zaman onun arkasında olması. Yusuf e, musabakalarında pek ailesini isteyen bir <laughs> öğrenci değil. E, biz de ailesini gizli getirdik oraya, o görmedi. Ailesi de seyretti maçları. En son final maçında gördü. Orada da tabii o duyguyu yaşadılar.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hendek e, Karate takımı U yirmi bir Dünya Şampiyonu Yusuf Eren Temizel'le birlikte e, antrenörü Nurkan Kayacık'la birlikteydik. E, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.